Böyle um, Stratonikeia. Kentin tarihinin Geç Tunç çağına dayandığını söylüyor arkeologlar. Yani milattan önce bin iki yüz bin beş yüz yılları. Bugünkü adı Helenistik dönemden kalma. Kentin adının milattan önce üçüncü yüzyılda konulduğu biliniyor. Stratonikeia, Selekos Krallığı'nın kralı birinci Selekos Nikator'un eşinin adıydı. Ancak oğlu hastalanıyor, Antiochos. E, gittikçe zayıflıyor. İnce hastalık diyorlar. Tüberküloz olabilir. Doktorlar çare bulamıyorlar ve sonra Kos'tan bir doktor geliyor ve gözlemliyor. Üvey annesine aşık olduğunu görüyor. Bunun üzerine kral oğlunu Stratonikeia ile evlendiriyor. Ve hatta bir yerde e, krallığı da oğluna aynı zamanda verdiği söyleniyor. Çocuğunu çok seviyormuş. Ama bir yerde de e, iki yüz seksen bir yılında öldüğünde krallığın oğluna geçtiği söyleniyor. Burası gladyatörler kenti olarak biliniyor.
Milattan önce birinci yüzyıldan milattan sonraki dördüncü yüzyıla kadar Roma dönemi, daha sonra e, Bizans dönemi başlıyor. Roma döneminden sonra Bizans dönemi e, dördüncü yüzyıldan on üçüncü yüzyıla kadar, daha sonra Selçuklular ve Osmanlılar dönemi var ve e, Osmanlılardan sonra da Cumhuriyet döneminde bile burada yaşam devam etmiş. Adı Eskihisar olarak devam etmiş. Kazı eviymiş burası. Evliya Çelebi de bu kente uğramış. Buranın adı mesela Evliya Çelebi Salonu'ymuş. Onun seyahatnamesinde de bahsettiği bir yer. Köy meydanı diyor. Şaban Ağa Camii, Selçuk Hamamı, sur duvarları, antik yapılar. Bu camiyi Şaban Ağa yaptırmış fakat Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde Tabakhane Camisi ve Sulu Cami diye geçermiş. Şaban Ağa Camii.
Altı ve bin dokuz yüz on iki yıllarında yeniden inşa edildi.
Beylikler döneminden itibaren incir ağaçları, Şaban Ağa Camii, restorasyon. Cami de bayağı güzel bir camiymiş. Köy meydanı kompleksi. Ha, orada tarihi kalıntılar. Burası köyle alakalı bölge. Gimnazyona gidiyoruz şimdi. Yani spor ve eğitim binası. Osmanlı dönemidir. Sütunlar, Helenistik dönemden, Roma döneminden de kalmış olabilirler. Çünkü değişik dönemlerde yaşanmış bir yer. Şimdi burası gimnasium.
Milattan önce ikinci yüzyılın ikinci çeyreğinde inşa edilmiş. Milattan önce.
Milattan önce ikinci yüzyılın ikinci çeyreğinde inşa edilmiş.
Hı.
Augustus ve milattan sonra ikinci yüzyılda Antoniler döneminde yeni düzenlemeler, yenilemeler yapılmış. Ve uzunluğu iki yüz altmış yedi metre.
Hı. Eni yüz beş metre.
Kuzey kenarı yüz beş metre eninde.
Bak şunları okusana bak. Soğuk yıkanma odası, yağlanma odası, genç erkekler odası, torba odası, pudra <laughs> odası.
Ha, bu, bu gimnasium gladyatörlerin yetiştirildiği yer. Genç erkekler odasında eğitiliyorlarmış. Onlara felsefe dersi ve spor dersleri veriliyormuş. Eğitim ve spor yapılıyor. Ne?
Bak duvardaki taşları görüyor musun? Daha önceki kurulan bini kullanıyorlar. Yıllardır öyle olmuş. Tarih bilinci olmadığı için.
Aynen öyle olmuş. Taş olarak kullanmış. Aralara koymuşlar böyle.
Şekillerden kalmış ya da yerlerden kalmış. Onu koruyalım da biz yan tarafa yapalım diyor işte.
Milattan önce üçüncü yüzyıldan itibaren tarihi biliniyor. Ama daha önce acaba Karyalılar mı burada yaşıyor deniyor. Ama ona ait çok da bir bulgu yok ellerinde. Ee, Karya sonuçta bu bölgenin bir uygarlığıydı. Karyalılar e, milattan önce iki bin yıllarında varmış. Sonuçta geç Tunç çağında burası var olduğuna göre Karyalıların dönemine uyuyor. Hitit döneminde buranın adı Atria'ymış. Etraftakiler ilginç. Antik kentle iç içe yaşamak, böyle bir köyde bulunmak biraz ilginç. Antik nar. Ağaçtan hiç koparmamışlar. Patlamış narlar. Böyle duvarlar. Gimnazyonda elden geçmiş yani. Bu gimnazyum bilinen en büyük gimnazyum. Buraya gladyatörler şehri deniyordu. on dört tane gladyatör mezarı çıkmış. Akhilleus dahil olmak üzere on on iki civarı ünlü gladyatör yetişmiş burada. Bir de bunları da kazacaklar ve altından hala gimnazyuma çıkacak.
Kalsalar çıkacak. Tabii. Ya bu taş baksana orada hep taş.
Ya biz bu kadar zannettik ama belki zamanla üstü böyle örtüldü yani sonuçta binlerce yıl. Bunlar da kazınacak. Daha hala buraya ait bir şeyler çıkacak.
Böyle toprakta hala taşlar, sütunlar var. Bayağı büyük bir kent varmış burada.
Şehrin nüfusunun fazla olduğu için jimnasyumun büyük olduğu düşünülüyor. Bir dönem elli bin kişi yaşamış burada. Taşların yıpranmasına bakarak söylüyorlar. Ve Romalılar döneminde üç tane hamam varmış. Bir tanesi de kadınlara aitmiş. Gene nüfusun fazla olduğunu düşündürüyor.
Bu evin diğer yüzü terk edilmiş. Hmm, daha büyük bir yere geldik. Roma hamamı, tiyatro, tapınak, Buleterion meclis. Şu sütunların kalınlığına bakınız. Öyle bir sütun. En seksen doksan santim var herhalde.
Tiyatro, tapınak, Roma hamamı mı tabii?
Bayağı. Batı Caddesi ve kilise diyor. Kilise tabii döneminden kalma, o döneme ait dini gösterge.
Bizans.
Batı Caddesi'ymiş burası.
Sütunlu yol.
Helenistik dönem, Roma dönemi, Bizans dönemi.
Orada da kazı devam ediyor.
Evet, orada kazı yapıyorlar. Bu sanırım Osmanlı ya da Cumhuriyet dönemi.
Roma döneminde tapınaklar yapılmış. İmparator Augustus için de bir tapınak yapılmış. Meclis duvarında enflasyon sebebiyle tavan fiyatlar iki yüz ürüne ait imparator tarafından listelenmiş.
Sütun başları kırılmışlar ne yazık ki, buralara dizilmişler. Evet, Batı Caddesi'ne iniyorum şu an. Burası kentin Batı Caddesi. Buralarda değişik uygarlıklar yaşanmış. Helenistik, Roma, Bizans, Selçuklu, Osmanlı, Cumhuriyet dönemi. Çok güzel çalışıyorlar, harika. Oh.
Osmanlı, Selçuklu döneminden kalma bir şey.
Tiyatro tepelerin eteğine yaparlar.
Mecburen yani.
Ne öyle onun üstü bu? Onu çekmek istiyorum.
Ben de arkeolog yapıyorum.
Çekebilir miyim? Maşallah sana, harikasın. Eve mi geldik? Hangi ev?
Sanki plastik bir şey gibi. Nasıl oymuşlar? Mermeri oyup tas yapmışlar. Cadde bitti gibi duruyor. Burası yaşam alanları mıymış?
Taşları orada toplamışlar.
Mermer taşlar yerleştirmişler böyle. Çok güzel bir yer. Şimdi geçerken tesadüfen gördük. Muğla'ya gidiyorduk. Dedik ki buraya da uğrayalım. Bir yazı yok hiç etrafta şu an. Burası caddenin diğer tarafından dönüş.
Aslında dediği
Burası Latrina'ymış ve Roma hamamı ile e, Batı Cadde arasında e, umumi tuvaletmiş. Şimdi mesela burada şöyle bir su şeyi var. Aslında aşağıda çalışma var ve zemine ulaşılmış gibi görünüyor. Fakat yasak, çekmeyin dediler. Şu mesela bak böyle şöyle bir şey ve su kanalları. Drenaj sistemleri var sanırım. Burada su kanalları var. Burası tuvaletleriymiş. Aşağıda kanallar var. Bunu bizimkiler yapmıştır değil mi sonradan?
Bizimkiler, onlar tabii onlar yapmıştı da orijinali şu.
Orijinali bu. Yani Helenistik dönemden kalma herhalde. Evet, klo- klozet gibi böyle tuvaletteyken herhalde birbirleriyle sohbet falan ediyorlarmış yani. Efes'te de vardı böyle bir şey. Bu da kralınki ayrıymış. Şaka böyle bir şeyler. Hayran kaldım. Hamam burası. Harika bir yer. Çok güzel.
Roma dönemi hamamları üç tane varmış.
Havuz varmış bayağı. Ha, burada gördüğümüz bir yer var havuzu. Şöyle. <laughs> Kocamanmış hamamda ya. Evet.
Yüzüyorlar işte burada.
Hamam oval güzelmiş. Bu hamam. Romalılar yapmışlar bunu. Ama şey diyor bak, Karya geleneğine uygun olarak diyor. Milattan sonra ikinci yüzyılda inşa edilmiş. Karya geleneği Roma hamamı.
Soyunma, soğuk yıkanma, ılık yıkanma, sıcak yıkanma ve servis amaçlı kullanılan en az altı odadan meydana geldiği düşünülmüştür.
Evet, neymiş? Soğuk yıkanma, ılık yıkanma, tepidarum sıcak yıkanma ve servis. Evet, bu taraf çalışma tarafı, oraya sokulamıyorum. Ee, Bu daha yeni bir şeyler bu taraf herhalde. Burada meclis varmış Cüneyt. Muhtemelen çalışmayı meclis bölgesinde yapıyorlar. Bouleuterion meclis. Çok temiz görünüyor dediğim gibi. Aralar tuğla ve bir güzel kapı.
Böyle tuğlalar koyup böyle dümdüz bir bina yapmışlar. Ne kadar
Evet, enteresan. Buradan bir sesler geliyor. Uğultu gibi. İncir ağaçları sağlı sollu. Aa, ocağına incir dikmiş birileri. Var. Yazısını okuyalım bakalım. Daha çok şey çıkacak gibi sanki bu alandan. Boya atölyesi. Burada boya atölyesi varmış. on sekiz on dokuzuncu yüzyılda kullanılmış olduğu düşünülüyormuş. Tehlikeli bölgeye yaklaşma demişler. Acaba? Hmm, evet, biraz derince görünüyor. Tiyatro geçici olarak ziyarete kapalıymış. Yokladıkları anda bir şeyler çıkıyor yerin altından. Bayağı bir toprak dolmuş burası ya. Tiyatro on iki bin kişilik.
büyük bir tiyatro.
Çocuklara tarih bilgisi ve bilinci veriyorlar. Anıt ağaç varmış. Bu çınar ağacı iki yüz yıllıkmış. Burada bir anıt ağaç daha. Şimdi Selçuklu Hamamı'na geliyoruz. Selçuklu Hamamı. Evet.
İçerisi var. Burası devreye gidiyor. Burada var mı diyor
Ha. Burada bilgiler var. Işık yandı biz girince. Sauna gibi. Çok güzelmiş. Bu tepesi, buradan buharlar çıkıyordu. Su ısıtılıyordu.
Alttan tabii.
Ocak.
Tabii.
Evet, şöyle baca gibi. Burası da Selçuklu Hamamı'ymış. Aa, burada bir yer daha var. Ha bak, orada da ışık yandı. Burada sergi yapmışlar. Stratonikea'da insan olmak, Eskihisar'da yaşam iki bin yirmi üçte yapmışlar. Çok güzel. Çok büyüktü bu köy, çok canlıydı demişler. Fotoğraflar koy. Bizim üniversitemizde Osman Hamdi Bey salonu vardı. Burada da bir tane Osman Hamdi Bey salonu varmış.